Biz her geçen gün biraz daha moral bulup kalabalıklaşırken meydanlar ve saflar, Sayın Erdoğan ve görevlendirdikleri yalnızlaşıyor ve dizleri titriyor. Şimdi o dizi titreyenler Aktoroslar çetesinin ne aciz içinde olduklarını görüyoruz. Şimdi geçmişte iftira at diye çağırdıklarına İBB'ye, şimdi ya işte bu meselelerde savcılarla doğrudan bir bağ kurulmaması, bu ifadelerin kullanılmaması, savcıların da haberi olmayabilir. Her bunu söyleyen avukata acaba inanmak mı lazım falan, ama bir diğer taraftan da bu yöntemle aldırdıkları ifadeler, iftiranameler elde ve iddianameye bağlanmaya muhtaç. İşte şimdi Aktoroslar çetesinin çileli günleri başladı. Hadi bakalım yaz iddianameyi. Hem Devlet Bey diyor yazılsın iddianame. Zaten bu kadar zaman geçiyor, bütün toplum iddianame bekliyor. Hadi o iftiranamelerden bir iddianame yazın da görelim bakalım.